Emre Bey, Ortak Akıl Antakya kimdir, nedir, ne yaparlar Ortak Akıl Antakya Platformu?
Ortak Akıl Antakya aslında e, önce küçük bir grubun, sonra gittikçe büyüyen bir grubun bir araya geldiği ve Antakya'da yaşanmış olan Maraş merkezli depremin Antakya'ya olan etkilerini e, gözeten ve onunla ilgili planlama yapan, aslında bir tür stratejik e, ne diyelim plan oluşturan ve onu e, kullanılabilir hale getirmek için çalışan bir grup. Ama bu çok uzun vadeli bir çalışma. Acele edilmeyen, çabuk olunan ama strateji oluşturma üzerine olduğu için de pek çok farklı disiplini içine alan, sadece mimarlık veya şehircilik anlamında değil, olabilecek bu işe katkı koyabilecek her türlü disiplinin içinde bulunduğu kişileri içine alan bir grup. Ve çalışma alanı da dediğim gibi çok geniş, çok ayrıntılı ve çok da meşakkatli bir durum.
Antakya'nın yeniden inşasında e, siz bir noktaya dikkat çekiyorsunuz. Doğru planlama. Ne demek doğru planlama, ne demek doğru çalışma?
Şimdi alışıldık olan, bizim coğrafyalarımızda alışıldık olan bir durum var. E, aslında bu tür bir depremden, bu tür bir felaketten sonra dört ana evreyi gözetmek gerekir. Birinci evre ilk evredir, arama kurtarma çalışmaları ve çok hızlı yapılması gereken, en fazla birkaç hafta içinde bitirilmesi gereken bir durum. İkinci evre ise bir tür e, geçici barınma ama bu gerçekten çok kısa süre için, aylardan bahsedebiliriz, birkaç aydan bahsedebiliriz burada. Bunun için yapılan bir çalışma. O da işte çadırlar, konteynerlar, zaten daha önceden hazırlanmış olan ideali bir geçici barınmanın o sırada bu depremden etkilenmiş olan insanların servisine sunulmasıdır. Bu birkaç aylık dönemden sonra bir üçüncü evre var. Üçüncü evrede esasen bir veya iki seneye yayılan bir çalışma olarak gene geçici olan ama bu sefer şartları daha iyileştirilmiş olan, donatı alanlarıyla, çevresiyle birlikte geliştirilmiş olan bir geçici barınma meselesi. Bütün bunların ortaya koyduğu dönem, süre zaten daha stratejik, daha kalıcı olan bir planlamanın yapılabilmesi için gereken süredir. Ve bizim sürekli olarak üzerinde durduğumuz konu bu sürenin iyi kullanılması, birinci, ikinci evreden birdenbire dördüncü evreye geçmeye çalışmak yerine, yani bir tür böyle hızlı planlama, tam olarak bütün saiklerin, bütün verilerin ulaşılmadığı ve onların gözetilmediği bir planlama yapmak yerine ve bir tepeden inme planlama yapmak yerine daha ucu açık, daha Kentlinin, yani o kentte yaşayacak olan insanların içine girdiği ve onun içinde kendi kararlarını da alma fırsatını veya en azından yansıtma fırsatını bulabildiği bir süreci e, tanımlamak. Bizim stratejik planlama dediğimiz konu aslında çok esasen bu, çok özetle bu. Doğru planlama demek de e, yani böyle alelacele işte İstanbul'da, Ankara'da bir takım mimarlar tarafından e, kendi bildikleri üzerinden tanımlanmış değil, yörenin, halkın, orada yaşayanların bilgilerini de gözeten ve onların gerçekten ihtiyaçlarını ve isteklerini ön plana alan bir planlamadır. E bunun için de süre lazım, e, müzakere lazım, ortamın buna göre e, geliştirilmesi lazım. Dolayısıyla bir takım bürolarda tepeden inme metotlarla yapılması yerine çok daha yaygın ve kentin kendisinin kullanılarak çözülmesi gereken bir süreç bu.
Antakya'da çalışmış, üretmiş bir mimar olarak kentin hangi kültürel ve kentsel özellikleri ön plana çıkarılmalı yeniden Antakya inşa edilirken?
Antakya çok özel bir yer. Yani e, içinde yaşadığımız coğrafyada pek çok özel kent var ama Antakya çok özel bir yer. Çünkü çok katmanlı bir yer. Hem tarihsel olarak hem kültürel olarak. E, pek çok farklı medeniyetin e, çok uzun süreler, çok büyük e, yerleşimler ortaya koyarak ve gerçekten de bu katmanlara baktığımızda çok farklı dinlerin, çok farklı kültürlerin iç içe geçerek yaşadıkları bir nokta. Bütün bunların sanki herhangi bir Orta Avrupa kentiymiş gibi gözükmesi ve ona göre bir planlama yapılması yerine demin de sözünü ettiğim gibi bu kültürel ve katmanlı özelliklerin göz önüne alınması ve içerilmesi, ki bu tabii üzerinde belki saatlerce konuşulabilecek bir konu ama çok önemli gözüküyor bizim tarafımızdan bakıldığında.
Levent Bey, yirmi birinci yüzyılda Ortak Akıl Antakya Platformu diye bir sivil inisiyatif kuruldu. Ortak akıl ne demek?
Valla bazen artık tek bir uzmanlığın yetmediği bir döneme girdik. Farklı uzmanlıkların parça parça çalışması halinde de toplam sonuçlar bakılmıyor. Artık bütünsel bakabilmenin, çok farklı disiplinlerden insanların aynı amaç için bir arada çalışması lazım ki bu hem zaman hem etkinlik hem de sonuçların herkesi memnun eder olabilmesi için gerekli olan bir şey. Mesele ortalamayı bulmak değil, ortağı bulmak. Ortalama malum sığdır. Ortak ise toplamın iyi olması üzerinedir. Deprem gibi etkileri pek çok açıdan, şehircilik, mimari, tarih, kültür, din, e, hukuki kısımları, işte sahiplikler, telifler, haklar, miraslar, binlerce farklı konuda incelenmesi gereken ve hepsinin toplam olarak çözülmesi gereken bir yerde hiçbir aklın tek başına yeterli olmayacağı durumlarda ortak akla mutlaka ihtiyaç vardır. Ortak akıl burada çalışır.
Ortak Akıl Antakya kuruluşundan bugüne hangi aşamalardan geçti? Şu anki durumu nedir ve gelecek çalışmaları neler olacak?
E, Ortak Akıl Antakya deprem olur olmaz e, biz ne yapabiliriz e, diye soran bir grup meslek insanının bir araya gelmesiyle e, oluştu. Ardından da bizler de hani e, yakın e, çeperdeki diğer bilim alanlarına ya da meslek alanlarına çağrılarda bulunduk. Çeşitli toplantılar gerçekleşti ve şu an yüzü aşkın bir e, gönüllü grubuyla birlikte kenti yeniden nasıl canlandırırız e, sorusuna yanıt arıyoruz. Özellikle e, bir kişi var, ismini mutlaka anmak gerekir. E, Profesör Doktor İlhan Tekeli. E, Kent tarihi, kent planlaması ve kentsel tasarım konusunda ülkenin bence en önemli bilim insanlarından birisi. İlhan Hoca bizim mentörümüz. Her aşamada İlhan Hoca ile birlikte çalışıyoruz. Temmuz ayına kadar bir takım e, e, bilgi toplama süreçleri geçirdik. Temmuz ayından itibaren ise daha e, yayınladığımız raporun altını oluşturabilecek e, çeşitli e, çalışmalar gerçekleştirdik. E, Konu Antakya olunca biz Antakya merkezli olmayı tercih ettik. Bu da yaz döneminde verdiğimiz bir karar oldu. E, Çünkü bu söylediğim grup kişilerin, gönüllü kişilerin bazıları da Antakyalı, bazıları da Antakya'da, bazıları da ülkenin çeşitli şehirlerindeki meslek insanları. Ancak biz bütün süreci Antakya'da, Antakya'da kurduğumuz ofisten yürütme kararı aldık. Çünkü Antakyalıları kapsayabilmeyi çok önemsiyoruz. Onların nasıl bir yaşam sürdüğünü, onların gündelik yaşam bilgisini projelere ya da raporlara nasıl dahil edebileceğimizin yanıtları aslında sahada ve orada. Biz de belli periyotlarla gidiyoruz ama as- asıl kalbimiz Antakya'da. E, Ortak Akıl Antakya'nın fiziki tek bir ofisi var, o da Antakya'da.
Peki Ortak Akıl Antakya Platformu bir rapor yayınladı.
Evet.
Bu rapor neyi anlatıyor ve hangi tür çalışmanın sonucunda oluştu?
Ortak Akıl Antakya'nın yayınladığı rapor aslında bu bir yıl içinde nelerin yapıldığını, nelerin hangi aşamalarda ve hangi yöntemlerle yapıldığını, nelerin henüz yapılamadığını, biz onlara eksiklikler dedik. Bunlar zamanla tamamlanabilir ve bu eksiklikleri maddeler halinde sunmaya gayret ettik ki altlarını da biz önümüzdeki süreçte, hani gelecekteki süreçte doldurabilmek ve onlara da bir çözüm önerisi getirebilmek istiyoruz. Bu eksiklikler ve nelerin yapıldığı ile ilgili zaman çizelgesini çok önemsiyorum. Çünkü bunlar da bir açık kaynak olacağı için Türkiye'nin deprem tarihine de deprem kültürüne de önemli katkı sağlayacak bilgiler içeriyor.
Peki bir kent böyle büyük bir yıkım yaşadıktan sonra Dünyadaki başka örneklerini de düşünürsek nasıl yeniden ayağa kaldırılır?
E, öncelikle şunu söyleyebilirim. yirminci yüzyıla kadar aslında daha e, üstten bakan, kenti kent planlaması olarak gören e, ve her şeyi belirleyen, belirlediğini e, öne süren bir bakış vardı. Bu aslında modernist döneme kadar gelen e, durum. Ancak bugün, bu yüzyılda e, kent çok daha katmanlı ve biz şuna artık inanıyoruz. Kent aslında kendi kültüründen doğan, olan bir şey. Yani tasarlanan bir şey değil, olan bir şey. Siz kentin altlığını, altyapısını hazırlayıp olmasına izin vermelisiniz. Yani bu böyle e, tepeden e, aşağıya doğru, yani yukarıdan aşağıya doğru bir yöntemle değil, aşağıdan yukarı doğru bir yöntemle yapılmalı. Bizim bütün e, e, bakış açımız bu. Hatta İlhan Hoca bununla ilgili bir kitap yayınladı. Kitabın adı Açık Plan. Açık planlama, yani bitmemiş bir planlama. Altlığı hazır, kentli nasıl bir yerde yaşamak istiyorsa aslında onun ürettiği talep doğrultusunda daha noktasal e, ilerleyebilen ve onlar birleştiğinde de o organik kent yapısını oluşturabilen bir bakış açısına sahibiz. O nedenle böyle dondurulmuş, bitmiş bir kent planı değil tahayyül ettiğimiz şey. Tam tersi kentlilerin dahil olduğu ve tabandan yukarı doğru bir taleple birlikte çalışarak e, üreteceğimiz bir vizyon. E, tarihte de dünyada da bunun pek çok örneği var. Mesela az önce söz ettiğim Varşova örneği aslında bizim meslek insanları olarak biraz mesafeli olduğumuz bir örnek. Çünkü e, eskisinin e, bir taklidini ürettikleri, aslında bir tür sahne dekoru gibi bir kent. E, bunun tabii turistik pek çok e, e, çekici etkisi olabilir ama e, mevcut bir yaşamı hiç değiştirmeden ya da mevcut yapıları hiç değiştirmeden ama başka bir çağda, yani çağdaş olmayan bir bakışla yeniden inşa etmenin pek çok e, e, negatif tarafı olabilir. E, bu mesela hani bizim Antakya için çok da benimsemeyeceğimiz bir şey. Çünkü e, yirmi birinci yüzyıldayız. Antakya'da da deprem kültürüne uygun olmayan yapı stoku da vardı. E, şimdi artık Antakya'nın e, tarihi, işte kültürel, yerin altındaki arkeolojik e, donanımlarını, donatılarını da yeniden düşünebilecek olan, onları daha da görünür kılabilecek olan ama bu yüzyıla ait bir bakış açısıyla ele almanın daha doğru olduğunu düşünüyoruz.
Ortak Akıl Antakya platformunda yer alan bir emekli büyükelçisiniz. Siz neden Ortak Akıl Antakya platformunun içindesiniz?
Ee, öncelikle Antakyalı olduğumu belirtmeliyim. Ee, Ailem orada, orada doğdum, büyüdüm. İlkokul, ortaokul ve liseyi orada okudum. Üniversite yıllarına kadar da orada okudum ve çalıştım. Geniş bir ailem var. Orada Antakya'da, Defne'de, Samandağ ve Arsuz'da, İskenderun'a dağılmış geniş bir ailem var. Depremden ciddi yaralarla çıktı aile. Büyük kayıplar da verdiler. Ama esas itibariyle Ortak Akıl Antakya saygın insanlardan, uzmanlardan oluşmuş, Türkiye ve dünya çapında isim yapmış arkadaşlarımız var Ortak Akıl Antakya'da. Ve esas burada gönüllülük esası var. Herkes bir şeyler yapmak istiyor. Ve odaklandığımız yer Antakya olmakla birlikte tabii Antakya aslında çevresiyle birlikte değerlendirdiğinizde geniş bir alan. Mesela Defne Antakya ile iç içe. Yani sonradan oluşturulmuş bir ilçe. Samandağ öyle, işte Kırıkhan, Reyhanlı, bu bütün buranın halkının iyiliği için çalışma yürüten bir bir platform. Önce bir platform olarak ortaya çıktı. Daha sonra bunu dernekleştirdik. Yani burada önemli olan halkın, Hataylıların, Antakyalıların yaşam koşullarının bir an önce iyileştirilmesi amacımız. Ve ayrıca tabii Antakya'nın meşhur işte iki bin üç yüz yıllık en azından bir şehrin tarihi dokusunun korunması, kültürel mirasının korunması, çok ciddi bir kültürel miras var Antakya'da. Geniş, çok katmanlı bir bir yer. Ben üniversite yıllarımda da turizm gönüllüsü olarak çalıştım orada. Yani Turizm Bakanlığı'nın açtığı sınavı kazanınca bana bir badge verdiler, bir kart verdiler ve orada bedelsiz, bila bedel deriz ya, bedelsiz orada dünyanın ünlü Antakya uzmanlarını, tarihçilerini, antropologlarını, arkeologlarını, onları gezdirme imkanım oldu ve onlarla birlikte ne inanılmaz bir kültüre ve tarihi dokuya sahip olduğumuzu daha üniversite yıllarında görmüş oldum ve e, bu yüzden de e, oranın tarihine, kültürüne e, ilgim arttı. Bir de bir özelliği daha var, yani kültürel miras derken hem soyut hem somut kültürel miras. Yani bu deprem oluncaya kadar biliyorsunuz bir bizim başka bir e, dernekte de faaliyet gösterdiğim başka bir dernekte de mesela Mozaik Yolu projemiz vardı. Ve bu mozaik yolu tabii Antakya, Antep ve Urfa'ya kadar uzanan bölgenin kalkındırılması, kültürel değerlerinin korunmasıydı. Şimdi bu bunu bir kenara bırakıyoruz ama önceliğimiz aslında sizin için tabii notlar da tuttum ve bu program için Hem aile fertleriyle hem oradaki önemli oyuncularla ve medya mensuplarıyla e, konuştuğumda bazı tespitler var. Eğer zamanınız varsa bu tespitler üzerinde de durmak istiyorum izninizle. Çünkü e, tabii ki yani devlet eliyle, e, resmi kurumlar eliyle bazı çabalar içindeyiz. Oralarda işte konut inşaatları vesaire var. Fakat şu anda en büyük öncelik bence şu kış koşullarında yani ciddi bir barınma sorunu devam ediyor Antakya'da. Bu barınma sorunu e, mesela konteynerler su alıyor. Çok ciddi su alıyor konteynerlere. Konteyner, haya, konteyner hayatı çok güçlü bir, çok güçlükle devam ediliyor. Sık sık yangınlar oluyor. Çünkü elektrikle ısınmaya çalışıyorlar ve yangınlar yaşanıyor. Çamaşırhanelerde çok ciddi sorunlar var. Çok ciddi hijyen sorunu var. Bazı vatandaşlarımız da kira, kira yardımları kesilmesin diye derme çatma yerlerde yaşıyorlar ve insan onuruyla bağdaşmayan yaşam koşulları var. Ee, şimdi biraz da yaşam kırsala kaydı. Ee, şehirler yıkılınca, ilçeler yıkılınca şehir, şehirli kırsala kaydı. Köyüne, eski köyüne geçti. Ve o, o nedenle mesela iki bin kişilik köyler, şimdi adı mahalle oldu biliyorsunuz, köy demiyoruz artık, dört bin kişiye kadar çıktı. Tabii bu altyapı çöküyor o zaman. İşte e, bunun dışında içme suyu sorunu çok ciddi boyutlarda. Son olarak bir araştırma yapılmış mesela Hataylıların, yani Antakyalıların e, ve çevresinin e, insanların yüzde ellisi güvenli içme suyuna sahip değil. E, bu tabii en önemli, yani işte devletin e, ve resmi kurumların öncelikle yaşam koşullarını düzeltmek için altyapıyı ve şey hizmetini, temel hizmetleri sağlamaları gerekiyor. Mesela elektrik kesintileri büyük sorun. Bana sürekli telefonlar geliyor. Yani şöyle, neden çok elektrik kesintisi çok önemli? Çünkü doğalgazın gitmediği yerler çok hala var. Şimdi doğalgaz olmayan bir yerde halk, bu sene de çok soğuk yaptı oralar. Halk elektrikle ısınıyor. Elektriği kestiğiniz zaman yetmiş seksen yaşındaki insanlar yataklarına giriyorlar. Geçenlerde mesela saat on iki ile altı arasında elektrikler kesilmiş altı saat. Şimdi bu böyle durumlar, yani bunların olmaması gerekir. Ben bir takım yerlere telefonlar ediyorum. Aman yapmayın, etmeyin, işte bir şeyler yapın. Trafoları yenileyin. Altyapı hizmeti verin. Şimdi bu elektrikten başka ana yollar meselesi var. Ana yollar ve tali yollar bana söylendiğine göre çukur çukur ve yani hiç öyle yürünecek gibi değil. Çamur içinde, toz içinde.
Ondan sonra kanalizasyonlarda taşmalar var çünkü aşırı yüklenme var. Şimdi bu bu doğalgaz dediğim gibi yani doğalgaz şeyi olmayınca, doğalgaz bazı yerlere gitmeyince elektriğe de yüklendiğiniz zaman çok ciddi sorunlarla karşılaşılıyor. Sağlık ve hijyen sorunu da mesela not ettiğim hususlardan bir tanesi, halkın bana aktardığı oradaki arkadaşların ve akrabaların. Mesela hastaneler yıkıldı. Hastanelerin bir kısmı çalışamaz halde ve işte geçenlerde gene işte maalesef böyle konteynerlerde sağlık hizmeti veren doktorlarımızın resimleri çıktı medyada. İşte elektrikler kesilince dışarıya çıkıyorlar ve dışarıda muayene ediyorlar hastalarını. Konteynerin önünde masalar kurulmuş vesaire. Yani son derece üzücü durumlar. Bir de mesela önemli hastalar, mesela M R çekimi vesaire, bunlar bir ay sonra, bir buçuk iki ay sonra randevular verildiğini söylüyoruz, söylüyorlar. Eğitim çok ciddi sorun, eğitimde çok ciddi sorunlar var. Gene sorunlu alanlardan bir tanesi eğitim. Çünkü okulların bir kısmı yıkıldı. O yıkılan okullar birleştirildi. Ondan sonra e, ve şeyde mesela e, bana bazı telefonlar edildi. Hani e, işte Antakyalı olduğumu bilenler, oraya tayin olan öğretmenler için kalacak yer sıkıntısı yaşandı. Ve hiç kimse gitmek istemiyor tabii. Yani eğitimde ciddi sorunlar var ve söylediklerine göre mesela konteynerlerde yaşayan, konteyner şehirlerden okullara servis sorunları yaşanıyor. Öğrencilerin taşınması. Ee, bir de en önemlisi tabii ekonomik koşullar. Yani Antakya'nın endüstrisine, sanayisine baktığınız zaman yani Antakya'yı ayakta tutan şey küçük esnaf, KOBİ'ler ve sanayi, küçük sanayiciler. Ve bunların atölyelerinin büyük kısmı yıkıldı. Bu büyük kısmı yıkıldı. İşte e, ekipmanları o, tabii e, ortada kaldı. E, şeyin altında kaldı. Enkazın altında ve bu insanlar e, işsiz kaldılar yani büyük ölçüde ve göç oldu. Şimdi mesela söylendiğine göre üç yüz elli bin kişi hala Antakyalı, Hataylı üç yüz elli bin kişi işte Mersin'de, Ankara'da ve Antalya'da büyük ölçüde. Ama Türkiye'nin birçok yerinde mesela benim ailemin bir kısmı Eskişehir'e yerleşti. Evet yani e, ve bir de ayrıca tabii bir travma yaşanıyor. Yani çocuklarda e, mesela e, kardeşimin torunlarında onu yaşadık. E, çok ciddi bir korku var. Mesela uzun süre kapalı alana giremediler, girmediler çocuklar. Yani en çok çocukların e, psikolojisi e, bozuldu ama ciddi bir psikolojik bozukluk var. E, yani bunları e, bilmiyorum daha fazla belki e, söylemem gerekiyor mu ama bir Antakya'nın ve halkının e, yani çok ciddi, e, çok acele ve ciddi e, bir e, sempatiye, desteğe Her bütün paydaşların desteğine ihtiyacı var. Sadece devletin kurumlarının değil, aynı zamanda hayırseverlerimizin, iş insanlarımızın, vakıfların, hatta uluslararası düzeyde mümkünse bunun arayışına gitmemiz lazım. Çok acele, yani konut, barınma, tabii ki konut inşaatı çok önemli ve bir an evvel konutlara kavuşulması lazım. Ama yani şu ana kadar bu konut meselesi halledilmiş değil. Yani konteynerden esas itibariyle belki konteynerden sonra prefabrik evlere geçirilmesi, geçilmesi lazım. Bu yüzden işte bir önceliklendirme çok önemli burada. İşte Ortak Akıl Antakya Platformu ve daha sonra derneği olarak e, kendi alanımızda deneyim sahibi, tecrübe sahibi olduğumuzu düşündüğümüz diğer arkadaşlarımızla e, birlikte kendi alanımızda e, nasıl bir katkıda bulunabiliriz? Bu toplumun ortak iyiliği için nasıl bir katkıda bulunabiliriz? Yönlendirebilir miyiz acaba e, ilgili kurumları? E, bu yönlendirmede kesinlikle tabii en iyi niyetle hareket edilecek. Yani bu yönlendirmede acaba bir başka ses, ikinci bir ses, hani ameliyat edilirken hasta ikinci bir doktora gösterilir biliyorsunuz. Yani ikinci bir fikir olarak biz ortaya çıkmak kararındaydık. Ve bu nedenle de çok ümitliyim ben bu dernekten ve bu platformdan ve bu platformun faaliyetlerinden, önereceği çözüm yollarından. Çünkü bir çözüm üretmek gerekiyor ve en önemlisi de Antakya halkına, Antakya'ya, Defne'ye, Samandağ'a, Arsuz'a, Hassa'ya, Reyhanlı'ya, Kırıkhan'a, yani bunların hepsi can kardeşlerimiz. Bu insanların önceliklerine bakmamız lazım ve onlara dikte edilmemeli. Yani bir şeyi empoze etmemeliyiz. Bakın bu ceket size çok iyi gelecek demememiz lazım. Önce bir vücutlarına bakalım. Sonra tercihlerini sormamız lazım. Hangi rengi istiyorsunuz? Hangi kumaştan istersiniz? Tabii bazı şeyler mutlaka yani işte daha evvel başka yerde uygulanmış projeleri aynen buraya koyma en kolay yolu bu ama bütün paydaşları dinleyebilmemiz lazım ve en çok halkın tercihlerine bakmamız lazım. Yani Hatay'ın e, ayağa kaldırılması ifadesi çok e, yani bizim benimsediğimiz e, bir, bir, bir motto, bir ifade. Ama öncelikle Hatay ayağa kaldırılırken veya Antakya ayağa kaldırılırken halkımızın orada onurlu bir yaşam sürmesi çok önemli. Kadınlarımızın bir kısmı kocalarını kaybettiler. Çocuklarıyla ortada kaldılar. Bana telefonlar geliyor. Kızımı Kıbrıs'a gönderemiyorum çünkü bir bilet parası param yok bile. Bize yardım edin diye. Yani böyle üniversitelere çocuklarını bilet parası bile bulamadığı için üniversitelere gönderemeyen binlerce insan var oralarda. Ve bu, bu nedenle e, bizim E, her faaliyetimiz, her derneğin, her platformun iyi niyetle e, yaptığı çalışma, faaliyet, katkı e, yani Hatay halkı tarafından şükranla karşılanacak ve Hataylılar çok vefakardır. Hiçbir zaman unutmayacaklar bunu. Zaten tarih boyunca biliyor, biliyorsunuz yani Hatay çok kültürlü, çok etnili, çok kültürlü e, ve çok mezhepli yapısıyla barış içinde yaşamasını bilen son derece olgun, e, eğitim görmüş, e, görgülü insanlardır bu Hataylılar. E, Antakyalı olduğum için bunu söylemiyorum. Bu genel kabul görmüş şeylerdir bunlar. Yani bizde barış içinde, dayanışma içinde, hoşgörü içinde yaşayan bir toplumduk. Bu deprem maalesef bizim kültürel varlıklarımızı, tarihi mirasımızı kaybetti, yok etti. İnşallah ayağa kaldıracağız.
Antakya'ya gittiğinizde deprem sonrasında bir mimar olarak neler gördünüz, neler hissettiniz ve nasıl bir Antakya hayal ediyorsunuz?
Hı hı. Ee, bazı insanlar vardır, çok daha hızlı reaksiyona girerler. Örneğin bir, e, felaket olduğu zaman, bir afet, hemen oraya koşarlar. Ben o insanlardan değilim. Çünkü hep düşünürüm ki böyle oraya gittiğim zaman ben ne yapabilirim? Ee, onun yerine düşünmeyi, e, arkadaşlarımla, sadece mimarlarla değil, e, farklı kişilerle bu böyle bir afeti biraz kafamda, hani o İkinci Dünya Savaşı'nı hatırlıyoruz. Yaşamadık ama, e, biraz, e, doksan dokuz depremini hatırlıyorum. Orada da bir takım yardımlarda bulunmuştum. Hayat mahalleleri yapmıştık o zamanlar. E, bütün bunları düşününce, düşünerek, e, ortak bir akılla sonraki bu, e, şey dernek ortaya çıktı. E, Antakya'ya arkadaşlarımla, başta Emre, e, ve, e, Ece Ceylan'la beraber gitmeyi doğru buldum. E, orayı sadece mimar olarak değil, tabii büyük bir hüzün. E, sadece görmek değil, koklamak, e, ve onu hala hissedebiliyorsun. E, ve hiçbir şeyin olmaması, her şeyin bitmesi tabii çok acı. E, ve orada da neler yapılabilir diye düşünürken, e, her şeyin sanki sıfırdanmış gibi ama burada olanların da yaşananların da düşünüldüğü bir şehir yapmak enteresan olur diye düşündüm. Ve o konuda da ilerliyoruz esasında.
Ortak Akıl Antakya çok önemli bir platform, bir sivil toplum inisiyatifi aslında. Nasıl bir miras bırakacaktır genç mimarlara, gelecek nesillere?
Hı. Şimdi yaklaşık otuz senedir mimarlıktayım esasında. Babam da mimardı. Ee, ve otuz senedir şunu, e, esasında öğrendim, öğrenmeye de devam ediyorum. Her zaman bana verilen programı irdeledim. Yani bu küçük bir apartman da olsa, bir, e, daha büyük bir kültür merkezi olsa ve hep onu farklı bir yönde geliştirmeye tartışarak, e, yapmaya çalıştım. Burada ise biz e, ortak akılda esasında e, bu işin sadece bir mimarla değil, mimara gelmeden önce e, bu orada küçük ölçekte de, büyük şehir ölçeğinde de tartışılması gerektiğini e, belki de ilk defa ortaya koyacağız. Bir şehir ölçeğinde. Bu bence e, gelecekteki mimarlar için, şehirciler için ama sadece onlar için değil, bütün şehirde yaşayanlar için bir örnek olacak. Yani biz bir yerde onu yapmaya çalışıyoruz. İnşallah olacak diye tahmin ediyorum. Çok zor bir iş çünkü. Belki de dünyada ilk defa.